Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda Halkbank E F T limit yükseltme, Halkbank para gönderme limiti arttırma işlemi nasıl yapılır bunu anlatacağız. E F T'nin açılımı elektronik fon transferi olup yurt içindeki bankalar arasında gerçekleştirilen T L para transferlerine verilen genel isimdir. Bir bankanın kendi şubeleri ve hesaplar arasında gerçekleştirilen para transferine ise havale adı verilmektedir. Havale E F T limitimizi yükseltmek için Halkbank mobil uygulamasına giriş yaptık. Sol üstte profil görselimize tıklıyoruz. Açılan sayfada ayarlar sekmesi, gizlilik ve güvenlik ayarları ve işlem limitleri. Limitlerimizi yükselteceğiz. E F T limitimiz yüz bin. Belirlediğiniz limit internet şubesi, mobil şube, diyalog ve A T M kanalları için ortak kullanım limitidir. İnternet şubesinde belirtilen dağıtım kanalları limitine kadar olan limit yükseltme talebinizi sıfır sekiz yüz elli iki yüz yirmi iki sıfır dört yüz Halkbank Diyaloğa veya şubenize iletebilirsiniz. Mobil üzerinden talepler gerçekleşmiyormuş. sıfır sekiz yüz elli iki yüz yirmi iki sıfır dört yüzü arayarak genel limit beş yüz bin T L'ye kadar yükseltebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.